Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Eren. Bu bir tane ta tanıtma videosu. Ben futbola gidiyorum. Gittiğim futbol takımı Inter Inter bir, bir tane Türk takım olması, bir de bir şey olması. Video üstü başladığım için özür dilerim. Doğum günüme beş gün var, o yüzden çok heyecanlıyım. Doğum günü videoları da çek çekebiliriz. Roblox hariç başka oyunlar da çekebilirim. Git git daha fazla oyun oluyor. Hangi oyunları çeksem şu an bilmiyorum. Roblox'ta Pet Simulator X'i bilenler ve bilmeyenler için de çekerim. Bilenler pro'sa şu yorumlara yazsınlar. Bilmeyenler de ne, ne yapsın? Bilmeyenler de pro olanlar da bilmeyenler de kanalıma abone olmayı unutmasın. Ve beğenmeyi, beğenmeyi unutmasın. İnşallah güzel video olur. Herkes için bir tane bir şey yaparım bilmiyorum ama arkadaşlar bu arada ya, yasalınca biz ev değiştireceğiz. Yastığımıza gideceğiz. Yastığımızda havuz var. O, o, onda ben havuzda bir, birkaç kere yüzerim. Arkadaşlar işte tek konuşmamaya çalışıyorum. Bir şeyler bir şeyler de anlatmaya çalışıyorum. Allah arkadaşlar bu arada tak takıldığım için bir şey olmaz. Kötü video olabilir ama işte takıldığıma siz takılmayın. O zaman bay bay.